Soğuklar gelir gariban donar. Musibetler böyle günlere konar. Salaklık yapmasan da birileri soyar. Çok düşünme Bram. Zaten alışacaksın. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad dilimizde Sanhok'ta tüm hızlı kırıklara karşı. Pardon, müziği açık bırakmışım da. Kusura bakma. Allah, her taraf çok katliam karışık. Elimde mikro var, tam bu map için uygun silah. Mert, kusura bakma kardeşim. Çok hızlı devam etmem lazım. Bu map'e de buldum, bak arkamdan nasıl sıkıyorlar bak. Uzi de çok felaket bir silah be kardeşim. Bak o da bana sıkıyor, bak arkadaşını koruyacak. Geliyorum üstüne, sakin ol. Relax ol. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksın bak. Vallahi kaldıracak arkadaşı, inanamıyorum ya. Belki başka takım arkadaşı da vardır. Şuradan gireyim çünkü birine sıktı. Sana mı sıktı? Sana sıkmış olamaz. Tornado. Tornado arkadaşın ölüyor. Vallahi squad takımlarmış. Çok tatlı bir squad takımlardı ama başaramadılar. Neyi başaramadın amına? Hocam hiçbir şey almıyorum, devam edeceğim. Mikro ile U M P'yi sevdim, şu anda güzel başladık. Gördüm senin ayağını. Ay sen buraya mı çıktın lan? Şapşirik. Bak şimdi nereden geleceğim? Buradan mı geleceğim? Hayır, buradan gelmedim, buradan geldim. Bak. Bak ara ara yiyorsun, farkında mısın bak. Bak bir saniye bekle. U M P ile biraz da vurayım. Çok vurdum bununla. on üç mermi ölür müsün? Ölürsün, hatta arkadaşın da biraz yer. Bekle, seni, seni Uzi ile öldüreceğim çünkü Uzi bağımlılık yaptı. Zıplıyorum, geliyorum. Aa, geri kaçtı. Joker o kadar mantıklıydı ki geri kaçman. Yine de seni ölümden uzaklaştıramadı kardeşim. Var mı takım arkadaşın? Yoksa bandaj döneceğim. Gerçekten çok büyük yokluktayım. Hocam bandajımı döndüm. Şu an özgüvenim çok yüksek. Üzerinize doğru gelebilirim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu taraflardan kesin sıkan olacak ha. Allah, bomba sesleri falan duyuyorum. Bak kaskuş da buldum. Gayet iyiyim şu anda. Aa, burada mısınız? Beyefendi selamun aleyküm. Allah! Allah, Deniz gitti. Deniz bir saniye sakinleş. Arkadaşların gelecek mi? Vallahi her tarafım adam hocam. Hocam kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Yine bandaj dönemem. Bir ağrı kesici basarım. Yaşlandım bandaj dönmekten çünkü. Allah geliyorlar. Hocam sağım, solum, önüm, arkam, sobe saklanmaya nebe diyelim mi? Bence dememiz için çok fırsat. Birisi bomba mı attı bana mı öyle geliyor? Bomba atıldıysa yalnız bu arkadaş ölür. Bu arkadaşı da kimse kurtaramaz. Bunun bilgisini de vereyim. Aa, geliyorlar üstüme. Ya ben fazla mı artistlik yapıyorum bu canla? Bana mı öyle geliyor? Çünkü bir artistliğim üstümde. Selamünaleyküm. Oğlum oradan nasıl sıktın bana? Kardeşim oradan sıkılır mı öyle? Hayvanların yüzü... Ya sen niye böyle artist artist hareketlere giriyorsun ki? Canın yok, bir şeyin yok. Hala bir gösterme çabası. Hocam elimde mikro uzi var. Az önceki oyunda da elimde mikro uzi vardı. Bak. Zigor. Kendine dikkat et kardeşim. Sıkma. Sıkma bak, mikro uzi nere, bu silah nere be. Ulan gözünü seveyim şu mikro uzi'ni. Ben bundan sonra mikro uzi aşığıyım. Arkadaşlar üzerinize geliyorum. Sen ne buldun orada? Oo, o da bir şey buldu. O da bir şey buldu. O hafif makineli. Bir türlü zıplayamadın şu içeriye. Oğlum demir tellerden giremezsin. Giremezsin. Seni bu silahla öldürürüm. Mikro uzi mermin boşa gitsin istemiyorum. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Allah! Adam mafya çıktı. Gelme üstüme.
İstemiyorum daha seni görmek. Hocam üstümden zıpladı, sen sen öl. Bir saniye, bu kral. Kralın içinde ı yok kardeşim, yanlış yazmışsın. King yaz bari. Aa sen buraya mı geldin? Yok bu başkası başkası dur. Ortalık çok karışık. Bunu kim öldürdü? Bunu ben öldürmedim hocam. Hocam ben size söyleyeyim, ortalık fena karışık. Bunlara da birisi sıkıyor. Bunlardan birisi de olabilir Mevlüt. Lan oğlum kimi öldürüyorum ben? Kimin takımı bunlar? Hocam ben en iyisi düşürdüğümü bitireyim çünkü sanırım bir iki kill çaldırdık. Bir iki kill çaldırdığımızdan çok emin olsam da yoluma devam edeceğim ve artık e, doğru bir silaha geçmem lazım. Bu kadar soytarılık fazla. Hocam önümde hala sıkan adamlar var. Şu M dört yüz A K'yi bir alabilir miyim? Dur. Tamam, şımarıklık zamanım geçti. Artık oynuyoruz abi. A K reloadlandı. Beyefendi hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz lan orada? Bak bir de zıplıyor bak. Zıplayarak adam öldürecek bak. Sanki bana barış bırakmıyor. Hocam bir saniye sizi bitirmem lazım. Çok kill çaldırdım. Sabahtan beri siz de görmüşsünüzdür. Rahat iki üç kill çaldırdım. Üzerinde doğru geliyorum. Bu arada ne ara sekiz killim oldu hiçbir fikrim yok. İnanın. Beyefendi sizi kim düşürdü? Adamı birisi düşürmüş. Adam lootunu bile atmış hala. Hala cebelleşiyor bu. Daha yukarı çıktı. Gel gel. Gel lan, panayır var gel. Please diyor, please. Please hocam please ama öldürmek zorundayım. Kusura bakma yani gerçekten kaçtığın yer kilimi çaldırabileceğim bir yer. İçeride beklesen ben de beklerim açıkçası arkadaşının gelmesini. Hocam hala içerideki C'de sesler var ama şöyle bir reload yapalım ulan. Zırh üçü mırh üçü nereden buldun be yeğenim? Nereden yapıyorsunuz şu lootları? Ben niye hiç loot yapamıyorum bugün? Beyefendi C'ye doğru geliyorum. Kendinize dikkat edin. Bakın ağrı kesici bile bastım. Çok güzel mutlu bir anımdayım. Gelin kapışalım. Aa yukarıda. Beyefendi siz gelir misiniz, ben gelen mi? Baba baba ne yapıyor orada? Baba baba baba. Allah seni kahretmesin. Lan geber geber. Oğlum niye ölmedi ya? Mikrozi'ye çok mu alıştım acaba? Öldü diye bir saldım. A K M'den daha iyi vuruyor gerçi Mikrozi yakından ama bu kadar da beni cebelleştirmesi inanılmaz geldi. Bayağı sıktım çünkü. Abo hava sisli hocam. Havamız sisli, senin sesini duydum ama çakal. Sen öldüreceğim son adam olabilirsin. Bundan sonra kimseyi göremeyeceğim. Tutar mısın bombayı? Çok güzel bomba bak, ciddi söylüyorum. E tutmuş olman lazım. Ses oradan geliyordu. İlla üzerimden pushlayayım hepinizi beyefendi. Aha bomba çekti. O da bana bomba çekti bak. Bombanın sesini duydum. Allah'ına kurban olurum Mehmet'im senin. <laughs> Yarağını yerim yarağını. Takip et, Instagram'dan like at. E, Instagram'dan like atma. Buradan like at, abone ol. Instagram'dan takip et. Instagram'da da like atılabiliyor. Çok güzel boş yaptım bak, on saniyenizi daha yedim hayatınızdan. Hemen lootuna bakıyorum hocam. Bir güzel bir konum elde etmemiz lazım. Siste çünkü her an kafamın üstünden adamlar geçebilir. Hocam Sanhok'ta zaten pusucuyu göremiyoruz. Bir de sis olmasına katiyen karşıyım. Burada sesler var. Bir ses duydum eminim. Kesinlikle bu kulaklar yanılmaz.
Aa vallahi içeride, içeride mi? Dışarıda mı tam emin olamadım ama siyah adamı gördüm. Bak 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 bak. Bak tatlılığa bak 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 bak. Bak bir de zıplıyor, ne yapacağını tatıyor. Android wow. Wow, arkadaşın var mı? Biraz biraz cebelleş abicim ya, arkadaşın var gibi. O son andaki zıplamanın çaresizliğinin farkındasınız değil mi? Zıplarken yere düştü. Şunun bir sesini duyabilirsem daha net arkadaşımla irtibat haline geçeceğim ama hemen şunu şöyle kafasını da alıyorum. Hala ses vermiyor. Bak görüyor musunuz? Ahlaksız adam. Loot'unu kondum. Hocam ben bir yavaş yavaş Paradise'a doğru bir gideyim. Şuradan da dört x'i yapıştırayım. Bakalım adam nerede olursa ben oradayım bundan sonra. Hocam Paradise boş ama üzerinde bir yerden uçak geçiyor. Acaba airdrop'u yakınlara atmış mıdır? Gerçekten adam bulma konusunda en çok sıkıntı yaşayan. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Edeyim mi seni? Aa yok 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 yok. Mavi skinli. Dur canım gitti dur. O zıplıyor muydu, bana mı öyle geldi? Zıplıyor olabilir. Zıplıyorsa ben de zıplayayım. Bakayım sesimi alacak mı? Gerçi bizim çoğu oyuncumuz ses kasma konusunda sıkıntılı. Hoparlörden oynadığı için.
Barış abi sen misin?
Aha vallahi tanıdık. Gel lan gel. Gel gel.
Barış abi lütfen vurma. Aha konuşuyor.
Selamünaleyküm, gel vurmayacağım.
Aha konuşuyor. Vallahi Barış abi.
Evet tabii ki de konuşabiliyorum.
Nasıl? Ne olur öldürme.
Bu arada sana bir şey soracağım.
Geç abi ya.
Kalan sayısına baksana hemen, kalan sayısına.
Ot, otuz birde otuz oldu.
<laughs> Ulan kaçırdın, saniyelerle kaçırdın ha. Kardeşim şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Oyun sonuna kadar sen bu kıyafette kalıyorsun, tavallaşıyoruz en son.
Tamam. Ben de ben de aynı bu giysiyle saklanacağım abi senin için.
Aynen. Bu arada M yirmi dördü versene lan bana sırtındaki.
Tamam lan dur.
Barış abi.
Dur vereceğim abi, bekle atayım.
Ver kardeşim.
Atayım. Senin için M yirmi dört feda olsun. dört x de var, atayım mı?
Adam adam. Eyvallah. At kardeşim at. Yok gerçi gerek yok ya, sen kullan dört x'i. Eyvallah kardeşim.
Al abi. Al.
Dikkat et, oyun sonu görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz.
Hocam burada bir airdrop var. Ben o airdrop'u alırım. Şu anda gerçekten airdrop iş yapar çünkü kaskım üç değil. Hemen hızlı bir şekilde çektim avcı kamuflaj. Avcı kamuflajı alalım abi. Bu map için gayet güzel olur. M K'ya da gerek yok. M yirmi dördümüz var. Hemen adam bulmamız lazım. Nereye gidiyor adamlar? Hocam yine bootcamp'ten sesler geliyor. Oyun gerçekten başka bir yerde dönmüyor. Bootcamp'in hangarlarının üstüne de airdrop atmışlar ama nereden yaklaşmam gerektiğini çok tahmin edemiyorum şu anda. Onun altında kimse yok. Daha soldan geliyordu sesler. Hemen ben şöyle sağla arkan. Allah Allah sıkma. Yapma oğlum, yapma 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 yapma. Allah kahretmesin seni. Ulan bu bizim çocuk, az önceki konuştuğum çocuk. Airdrop skin'i görünce tanıyamadı beni, sıktı bir de. Neyse ben bunu canlı yayınlara gelirse bulur bununla oynarım ya. Hocam böyle bir şey olamaz. Gerçekten skin'i değiştirmemem gerektiğini unuttum. Ama o sıkmasaydık ben yine de ondan kaçardım da. Neyse abi çok kötü öldü. Hocam alanın da bootcamp'e kapandığını uzun zamandır görmüyordum ha. Şansa bak, atladığım yerde oyun bitiyor, gördüm sizi. Sisler atılmış bak, biri çatıda biri aşağıda. Hocam bunlara sinsice yaklaşacağım. Kalabalık olabilirler çünkü en az iki kişiler. Birbirlerini kaldırıp beni uğraştırmalarını istemiyorum. Önlerinde bir adamlarla çarpışıyorlar ama bak bu kaçacak hocam. Eve girerse sıkıntı. Ben bunu eve sokmayacağım ya. Bunu eve sokarsak çok büyük sıkıntıya gireriz. Şimdi tahminen o arkadaşı bunu kaldırmaya gelecekti. Şu sağ taraftan mı baksam?
Hocam bu taraftan bakmak da riskli be. Ben size söyleyeyim. Aha buradalar. Lan kaldıraman arkadaşını, kaldıraman, Allah seni kahretmesin. Bak arkadaşını da öldürttü benim tarafımdan. Şimdi üçüncüleri kaldı, onunla biraz kapışalım, oynayalım. Hemen basit olmaz. Şu bombayı tutar mısınız beyefendi? Çok güzel bomba bence. Yapma. Gerçekten tuttu ama yanlış adam tuttu. Arkadaşını kaldırmaya gelen tuttun istiyordum. Yanlışlıkla o tuttu. Bu arada kafanı bir gösterirsen seninle çatışmak için her zaman hazırım. Gördüm seni. Gel gel ama kaçma. Kaçma ama. Nasıl yemedi lan onu? Gerçekten çok tuhaftı. Bir daha göstermeyecek. M yirmi dördün sesini duydu. Hocam bomba denesek nasıl olur? Ben bombayı oraya sokabileceğimi düşünüyorum ama. Aha buradan geldi. Vay! Matra bak! Cesaretli kardeşim benim, helal sana be. Hiç beklemiyordum ama puşladı bana. Ulan vallahi Sanhok oynamayı özlemişim. Böyle delikanlı kardeşlerle. Hep pusucu olunca insan bir şaşırıyor kardeşim. Hocam üstten sesler geliyor hocam. Aha gördüm bir tane zıplayan leylek. Leylek bana mı bakıyorsun leylek? Bana gitti. Omuzundan vurdum, o kadar eminim ki. Allah ikinciyi yeme, ikinciyi yersen kurtulma şansın çok düşer. Bunun takım arkadaşları var hocam. Ne tarafta o tarafta olsa artık benim bir şekilde pushlamam, onları gidip öldürmem lazım ama çok güzel konumları yukarıda ve seni bitireceğim kardeşim. Hiç kusura bakma. Artık oyunun cılkı çıkmış ve mesafemiz çok uzak. Hocam size doğru konumdan pushlayıp gelip oyunu bitirmek istiyorum. Yavaştan şöyle yukarıya çıkıyorum ama bak orada kapışmalar sürüyor. Hocam ne olur birbirinizi öldürmeyin. Ben kile çok aç bir adamım. Gelip hepinizi bitireceğim, söz veriyorum. Bak vallahi çatışıyorlar hala ha. Bu arada gerçekten alanın bittiği yer çok tuhaf. Ee, çok az kaldı. Saliseler sonra sizinleyim. Beyefendi çok sıkıyorsunuz. Q bu mu? Ne o? Bu kadar sıkılmaz o silahla. Bu kadar sıkılmaz. Yerini belli edersin. Rivetçim ne güzel nickmiş. Bak yabancı nick ama bununkinden iyidir. Allah! Damla öykü. Çok özür dilerim. Gerçekten sen burada beklerken Barış Bra'nın geleceğini nereden bilebilirsin? Bunlar birine sıkıyordu hocam da ikisi aynı takım değil bunların. Bu buna sıkıyor da olabilir yani. Ama büyük ihtimalle bütün mevzu burada. Arkadan geldim çünkü temizdi. Acaba son iki adam ne zaman gerçeğe çıkacak? Hocam bunlar büyük ihtimalle şu alttan malttan girmişse girmiştir alana da. Yani hala ben niye orada olduklarını düşünüyorum. Kime sıkıyorsunuz? Onlar da mı tek başına lan acaba? Hocam şu an hiç emin olamadım ama sesler kafamı çok karıştırdı. Biraz sakinleşelim. Biraz sessizleşelim. Burada bir yerde ben olduklarını düşünüyorum hocam. Aha gördüm seni. Ya sende de mi skin var? Ben seni ondan mı göremedim yatınca? Çok tatlı bir airdrop skinli düştü. Bunlar takım. Şimdi bunu kurtarmaya gelecek ama nereden? Üstümden geliyor. Tam beklediğim gibi biliyor musun? Ben de üstümden. Ah zıplayarak geliyor. Ah bir daha zıpladı. Allah seni kahretmesin. Yapma Muhammed. Allah. Barış bra. yirmi üç kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Sanokçular. Selam olsun dayı. Tam yirmi üç kill iki bin altı yüz yirmi sekiz hasarlı efsane bir oyundu. Noah'dan canlı yayınlara gelip beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da. Görüşmek üzere.